Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, pamuk alım fiyatları ve 7 Ekim Dünya Pamuk Günü münasebetiyle basın açıklaması yaptı. Bayraktar, Uluslararası Pamuk İstişare Kurulu verilerine göre, 2022-2023 döneminde 24 milyon 984 bin ton lifli pamuk üretimi olacağının tahmin edildiğini ve bu üretimin 887 bin tonunu, yani %3,6'sını ülkemizin sağladığını söyledi.
Uluslararası Pamuk İstişare Kurulu verilerine göre 2022-2023 döneminde 24 milyon 984 bin ton lifli pamuk üretimi olacağı tahmin ediliyor. Bu üretimin 887 bin tonunu yani %3,6'sını ülkemiz sağlıyor. Türkiye pamuk üretiminde Çin, Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri, Brezilya, Avustralya ve Pakistan'dan sonra 7. sırada geliyor. Pamuk gerek lifi gerekse çiğdinden elde edilen yağı ve diğer yan ürünleriyle ekonomik değeri çok yüksek olan bir bitkidir. Pamuk tarımı yüksek tarımsal üretim değerinin yanı sıra tohum, gübre, ilaç, makine sanayi, ticareti ve lojistiği ile tarım işçilerinden oluşan çok geniş bir kesimin gelir kaynağıdır. Uluslararası normlara göre Türkiye pamuk üretimi yılda yaklaşık 5 milyon kişilik tam zamanlı istihdam yaratma potansiyeline sahiptir. Ülkemizin toprakları pamuk üretimine elverişlidir. Türk çiftçisi destek verildiğinde ülke ihtiyacını karşılayacak, hatta ihracat yapacak çalışma azmine sahiptir. Nitekim geçen yıl çiftçinin pamuk üretiminden kazanması bu yıl pamuk ekiliş alanlarında artış yaşanmasını sağladı. Türkiye İstatistik Kurumu birinci tahmin verilerine göre 2021 yılında 2 milyon 250 bin ton olan kütlü pamuk üretimi bu yıl %11,1 artışla 2 milyon 500 bin ton olarak bekleniyor. Ülkemizdeki pamuk fiyatları uluslararası fiyatlardaki gelişmelerden fazlasıyla etkileniyor. Geçtiğimiz haftalarda gerileyen dünya fiyatları üretici fiyatlarını aşağıya çekti. Amerika Birleşik Devletleri'nde navlun hariç kilogramı 43 lira olan ortalama lif pamuk fiyatı bugünlerde 36 liraya kadar geriledi. Buna karşılık girdi fiyatlarının sezon boyunca oldukça yükselmesinden dolayı üretim maliyetleri arttı. Bu nedenle üreticimiz geldiğimiz noktada düşük fiyatlardan mağdur durumdadır. Geçen sezona göre 2022 yılında açıklanan pamuk alım fiyatlarındaki artış oranı maliyetlerdeki artış oranının altında kaldı.
Tarım satış kooperatiflerinin açıklamış olduğu pamuk alım fiyatları üreticilerimiz tarafından yetersiz görüldü. Artan girdi maliyetleri, enflasyon oranı ve üretici kâr marjı dikkate alınarak bu fiyatlar güncellenmelidir. Aksi takdirde pamuk üretiminde istikrarın sağlanması mümkün değildir. Yeterli gelir elde edemeyen çiftçimiz önümüzdeki sezon üretimden uzaklaşacaktır. Diğer yandan Avrupa ülkelerindeki durgunluktan dolayı pamuk işleyen sanayicilerimizin ihracatında meydana gelen talep daralması da üretici fiyatlarını aşağıya çekti. Neticede yüksek girdi maliyetlerine rağmen üretimi artırmayı başaran çiftçimiz için fiyat ve ödenecek destekleme priminin önemi bu yıl daha fazla arttı. Maliyeti karşılayamayan bir fiyat ve prim üretime yine darbe vuracak ve ithalatı artıracaktır. Ülkemiz her ne kadar pamuk üretiminde önemli bir ülke olarak görülse de mevcut üretim tüketimi karşılayamıyor. Tüketimimizin yaklaşık olarak yarısı ithalatla karşılanıyor. Pamukta %0 gümrük vergisi oranı uygulanıyor. Ülkemizde pamukta 2021 yılında 2 milyar 414 milyon dolar değerinde 1 milyon 193 bin tonluk ithalat yaptı. Pamuk, Avrupa Birliği Gümrük Birliği Anlaşması kapsamında sanayi ürünü olarak işlem görmesi nedeniyle pamuk ithalatında koruma önlemi bulunmuyor. Bu anlaşmanın yerli üreticimizi mağdur ettiği göz önünde bulundurulmalı, bu dezavantajın giderilebilmesi için üreticimiz daha fazla desteklenmelidir.